İş yeri kira zamları ile ilgili açıklamalarda bulunan TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, kiracılar için büyük sorun olan astronomik kira artışlarına çözüm için konutlarda yapılan yüzde yirmi beşlik sınırlamanın iş yerlerine de getirilmesi gerekiyor. Pandemi döneminin etkisini yeni yeni atlatan esnafımız tam düzeni kurduk derken bu sefer de kiralar yük oluyor. Konuttaki kiracılar için sevindirici ve rahatlatıcı olan bu düzenleme esnafımız için de yapılmalı dedi.
İş yerlerindeki kira artışları ile ilgili e, konutlarda yapılan bu yüzde yirmi beşlik e, indirimin e, dolayısıyla e, iş yerlerinde de uygulanması en makulü. E, maalesef tabii iş yerleri değil, sadece konutlarda inmesi belki insanları biraz daha rahatlattı ama e, esas önemlisi iş yerlerindeki kira artışları gerçekten e, hem e, kira yüksekliği hem de e, tutulan dükkanların içerisindeki dizayn vesaire önemli harcamalar yapılıyor. Sonuçta netice itibariyle ya kirayı artıracaksınız ya da e, kirayı arttırmasanız tahliye edeceksiniz gibi sudan sebeplerle tahliye davaları açılıyor. Aslında tabii e, bir de bildiğiniz üzere sadece kira artışıyla kalınmıyor. Kira stopajını da e, netice itibariyle yüzde yirmilik bir payı da e, kiracı olan insanın ödemesiyle başlıyor sorun. E, dolayısıyla bir düzenlemeyle tekrar e, bu konutlarda olduğu gibi en azından birkaç yıllığına bu pandemi sürecinin sıkıntılarını atana kadar ki e, rahatlama döneminde e, kira artışlarındaki e, sınırlama yüzde yirmi beşle e, sabit kalırsa biraz daha rahat edilmiş olur.